Merhaba London YouTube. Bugün mister Run and Jump diye bir tane oyunumuz var. Bu oyunu oynayacağız. Demosunu oynayacağız. Size göstermek istiyordum. Benim hoşuma gitti. O yüzden siz de bir bakın dedim. Ve hadi hemen bir başlayalım. Şimdi gördüğünüz gibi böyle bayağı eski bir oyunla başlıyoruz. Boşluğa basıp başlayabiliyormuşuz. Bu aşırı eski oyunlar, belki biliyor olabilirsiniz. Böyle bir oyun yapmışlar işte. <laughs> Tabii elbette bu kadar değil. Ama hemen bir göstereyim size de. Biraz hızlı geçtiğimizde zaten buraları bitirecektik, bitiremedik. Eee, <laughs> tam kafama, kafasına düşüyordum ya. Bak, aynen böyle işte. Hayır. Yani hiç gerekli olmayan şeyler yapıyoruz bazen. Mesela burayı böyle yapmaya ne gerek var ki? Bak, buna, bunlara hiç gerek yok yani. Bunlar hiç gerek olmayan şeyler. Şöyle. O ne be? Neyse ben gidiyorum. Gidemiyormuşum. Ve ekranımız kırılıyor. Ve yeni bir dünyaya geçit olarak açılıyor. Artık karakterimiz yenilenmiş tarzıyla birlikte. Ama yine köpeğimiz var. Yine köpeğin peşinden koşturuyoruz. Yine aynı olaylar. Ve hadi bakalım. Bu sanki daha mı gelişmiş bir ekran? Bilemedim. Hadi biz de gidelim. Hayda. Ben buraları hatırlamıyorum be. Normalde buraları bayağı geçmiştim oysa ki. Artık teknolojinin biraz daha geliştiği bir aşamaya geldik. Böylelikle artık daha farklı mekanikler var. Böyle double jump gibi. Bu da bay izle ve öğrenmiş. Aynı mekanikleri yeniden öğretiyor bu sefer de.
Bu arada ekranımızda akış vardı da bence gerek yok ya o kadar akışa. O akış birazcık bozuyor sanki oyunu. Sen ne anlatıyorsun? Tamam. Kötü olan şeyleri işaretledik mi dedi. Muhtemelen öyle dedi bu arada. Ya şurada sanki bir şey olacakmış gibi ama yok. Ama yok. Normalde double jump'ı daha söylemedi bu arada. Bunu fark etmen gerekiyor. Evet, bunlar da bizim kötü arkadaşlar diyor. Abi niye alamadım ki ben onu? Al, al, alabiliyor olmam lazımdı. Alamadım yine. Bu taraftan mı zıplamalıyım? Bilmiyorum ama ben böyle alacağım. Normalde zıpladığınızda alıyordunuz ama öyle hatırlıyorum. Aa, doğru. Doğru. Çok doğru. Niye öyle bir şey yaptıysam. Şöyle aşağı geldiğinde üstünden zıplayacaktım. Abi bunu, bunu da niye yaptığımı kesinlikle bilmiyorum yani. Tamam. Böyle bu aslında birazcık <laughs> abi yani o kadar kötü gittim ki. Bu şu zorlayıcı puzzle'lar oluyor ya, onlar işte. Hemen şöyle geçtim mi? Geçtim be. Abi yani evet o kadar yani kendimden nefret ediyorum be şu anda. Hiç yani bu böyle zorlanacağım yerler bile değil ya. Tamam hani o kadar becerikli biri değilim ama bu tarz oyunlar konusunda özellikle. Ama orası yani zorlanacağım nokta değil. Şimdi burada mesela yukarıda bir ışık var. Oraya şöyle gidebiliyoruz. Tabi bunların hiçbir mekaniğini şu ana kadar anlatmadılar. Biz böyle geçebiliyoruz buradan. Normalde bunlar challenge'lar işte. Bunları toplayabiliyorsunuz. Ama challenge'lara pek giresim yok. Sonuçta oyunu göstermeye çalışıyorum. Şöyle çaktırmadan. Hehe. Şöyle. Abi yapamadım. Abi olmadı istediğim. Abi hiç olmadı istediğim. Bekle. Hop. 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 Görüşürüz. Ee, böyle olmadı. Çok yanlış oldu yani. Bir dakika.
Hehe. Hızlı geçmemiz lazım anlaşılan. Şöyle, şöyle, aynen. Burada işte ilk defa bu mekanikten bahsediyor. Ama az önce yapmamız gerekiyordu zaten. Tamam be, bırak, sal tamam. Şimdi ne anlatıyorsun falan filan. Daha düzgün atla diyor kısaca. Eğer daha düzgün atlamazsan aşağı düşersin diyor. Kayarsın diyor aşağı aşağı. Burada double jump daha anlatmadı mı ya? Hayır. Heh, tamam. Kolay geçtik. Şimdi burada işte double jump anlatıyor. Bu dünyanın sistemi farklıymış diyor. Double jump yapabilirsin diyor. Böyle buraya da geçebiliyorsunuz. Ben burayı daha önce geçmedim bu arada. Nasıl yapılacağını bilmiyorum. Şöyle bu arada eğildiğinizde bir yöne doğru hızlı bir şekilde hareket etmenizi sağlıyor. O yüzden şöyle yapabiliyoruz. Eğilip boşluğa bastığımızda güçlü bir şekilde yukarı da zıplayabiliyoruz. Bu mekanikten de daha bahsetmediler. Bu sayede işte aslında şöyle yapıp, dur yapamadım, yapacağım. Şöyle yine gidemedim ben. Şöyle yaptığımızda işte oradan double jump ile karşıya atlıyoruz falan gibi yukarı çıkıp muhtemelen halledeceğiz ama dediğim gibi challenge'lara şu an için bakmıyorum. Abi ben kendimi mavi olan zannettim ya. Olmadı. Abim olmadı. Heh, oldu. Ya şimdi ölmeden geçmemiz lazım tabi. Abi öyle olmaz. Öyle yapmayın. Öyle yaparsanız hepimizi mahvedersiniz. Şimdi önce bu tarafa geçeceğim. Sonra bu tarafa geçeceğim ki şunu da alayım. Hayır, olmadı. Çünkü son yeri kaydediyor gördüğünüz gibi. Hop, hop, hop olmadı. Hop, hop oldu. Yes. Abi o nasıl bir atlama ya. Güzel. Şimdi buradan yukarı çıkacağız. Nasıl çıkacağız? I don't know. O yüzden şöyle yapacağım ben. Bana bu özelliği söylemediğini düşünüyorsun değil mi? Ama ben biliyorum. Evet. Normalde bu challenge odasına da şuradan yana doğru zıplayarak gidiyoruz. Hani böyle yapıp şöyle böyle bir şekilde mi ne zıplıyorduk abi, yapma be. Belki de bunu anlatmamalıydım. Önce geçip sonra anlatmalıydım. Kim bilir.
Evet, ben duvardan zıplayabildiğimi unuttum be. Gerçekten duvardan zıplayabildiğimi unuttum. O nasıl bir hareketti öyle? Abi zıplayamıyorum ya. Delireceğim ya. Delireceğim be. Delireceğim be. Tamam, delirmedim. Abi geçemedim ya. Yine geçemedim ya. Neyse şöyle fırlayayım. Gördüğünüz gibi bunu da yapabiliyorsunuz. Şunları da böyle alacağım. Normalde işte o yana zıplayabiliyorsunuz. Şu şekilde bir hareketle, bir dakika. Şöyle yapamadım. Abi niye olmuyor ya? Bir dakika. Boşluk şöyle miydi? Yo. C T R L. Ha, C T R L ile yapıyorduk be bir kere. Evet, böyle bir hareketle işte. Abi nasıl ama yani. E tamam, onu aldık yani en azından arada. Bence bu da bir şeydir. Ne oldu be? Ne olduğunu gerçekten anlamadım. Evet, bir şeyler yaptık. Bence başarılı bir hareketti. Ve o nasıl bir hareket ya? Ha şöyle. Abi <laughs> dur be. Heh, buraya kadar tamam. Ben bundan ilerisine gitmemiştim bu arada. Onu da söyleyeyim. Bu arada o noktada onu atmamam lazım. Evet, şöyle. Yani ee, <laughs> ağlamak istiyorum. Yani deşi orada atmamızın imkanı yok. Evet, deşi atmamı... O ne be? Yukarıda yıldız çıktı bu arada. Muhtemelen yapamıyorsan al bunu da yap dedi bana. Bakayım mı bir? Aynen. Hasar yemeden geçmemizi sağlıyor. Vay be. Helal be. Ama ben bunu yapmam. Hayır. Bunu yapamam, anlıyor musun? Yani bunu yapamam, anlıyor musun? Bunu yapamam. <laughs> Yani yapamam bunu. Ya şunu yapacaktık ha aslında en başından beri. Bu ne be? Abi ben ölemiyorum.
Harbi öyle mi? Heh, tamam öldüm. Burası finalmiş be. Ya bak unutuyorum her seferinde onu alıyorum ya. Ya bu arada gerçekten bunu aldıktan sonra artık nasıl bir denk gelişse başarılı olmam beni üzdü. Gerçekten bazı noktalarda küfür etmek istiyorum ya. O nasıl bir atlayış ya? O nasıl bir atlayış ya? Ayağın nasıl duvara değdi oradan? Ben almıyorum ya bunları. Hı, şöyle işte. Hop. Güzel. Sen şimdi aşağı indiğinde böyle alacağız. Sen zaten aşağı indin. Hayır. Heh, iyi bari. Arada bir taneyi almadık ama bence okey. Devam edelim. Aa, böyle bir şey varmış. İstersen diyor bunları alabilirsin falan diyor. Invisibility bir süreliğine. Yani bu çok sık olmasın ya. Hadi devam. İsterseniz böyle ayarlayabiliyormuşsunuz. Burayı tamamladık şimdi. Ha, bu intro. Buradan bir taneyi almadık. Buradan devam ediyoruz. <clears throat> Tabii köpek kaçıyor değil mi yine? Evet. Yani hayatınızda böyle güzel bir düşüş gördünüz mü ha? Eyo. Abi yani gerçekten nereden düşüyorsun ya? Tırstım. Üzüldüm. Ama hallettim. Değil mi? Abi nasıl ya? Nasıl ya? Neden ya? Neden? Ağlamak istiyorum ha sadece. Bazen sadece anlıyor musunuz? Bazen sadece. Hayır. İyi bari. Hey. Yani şuradan aşağı yol niye var mesela? Ha, bu yukarı zıplamayı anlatıyor artık. Şöyle. C T R L boşluk. Ne oldu be? Evet anladınız bence de. Gerçekten o nasıl bir atlayış ya.
Olmadı. Nasıl geçemedim be ben orayı? Aynen böyle geçilir yani burası. Mesela şurada bir challenge odası varmış. Bakalım. Yani nerede? Dur bir görelim. Ha, şuradaymış. Şöyle. Şöyle. Hop. Yani bu arada tam da geçmiştik yani. Bilmiyorum gerekli mi? Aşağı inebiliyor muyuz? Hop hop. Güzel. Yapamadım istediğimi. Bence geçebiliriz ya. Şöyle. Hop hop hop. Abi o nasıl bir atlayıştı ya. Ben artık ben bazı yerlerde kendimi salmak istiyorum tamamen. Şöyle boşluk olmadı. Hop. Abi sözde challenge'ları yapmayacağım demiştim. Kim dedi o challenge'ları yapmayacağımı? Bence çok haklı konuşmuş yani. O yüzden ben gidiyorum. Challenge'lara ne gerek var ya? Yani bir insanın bir challenge'a neden ihtiyacı olur ki? Ben hiç anlamıyorum bunları. Abi artık şu tarafa zıpla ya. Gerçekten şu tarafa zıpla ya. Sonunda ya şu ya yapacağın şey şu an yani. Başka bir şey değil. Ay korktum. Abi sen onu çok doğru dedin de ben nasıl oldu anlamadım ya. Ha şöyle. Abi sen ben seni nasıl yani... Ha şöyle. Tamam anladım ama üzüldüm. Kırıldım birazcık. Ben bunları alıp gidiyorum ya. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kayıt aldım yani en azından, sadece bilmiyorum. Elim ağrıdı. Ellerim ağrıdı. Teşekkürler. Şimdi önce sen şu tarafa git. Hayır, bu taraftayken saldırmam lazım. Yani saldırı derken ilerlemem lazım. Kırıldım. Gücendim. Abi ne tarafa atlıyorsun? Öyle bir atlayış mı var ya? Güzel.
Adamın kafasına atladık ya. Adamın kafasına atlamamalıyız ya. Adam da bizim gibi birisi sonuçta. İşte bu. Hey, hey. Evet tamam, güzel. Çok başarılıyız. Evet, şimdi şöyle ileride varmış, öyle diyor. Bence de çok haklıdır o. Şimdi sen hazır buradayken, evet. Hey hey, dodge'landın. Abi bu ne? Yani bir şeyler anlatıyor ama. Ha, şunların üzerinden zıplar diyor. Tamam, okey. Ya şöyle aslında mantık şu. Oradan hızlı bir şekilde zıplamaya çalışacağız ki onu alalım. Ama neyse, uğraşmayacağım onunla. Amacım ilerlemek olabildiğince. O neydi ya? O neydi? Niye öyle oldu? Buraya gelmedin mi be? İyi bari. Neyse. Güzel. Sen şimdi şuradan bir çekil. Hayır. Hayır. Dur. Dur be. Abi ne tarafa zıplıyorsun ya? Güzel. Şurada challenge odası var. Hadi bir challenge odasına girelim de çıkalım. Yani maksat kayıt alsın bu arada. Yani çok zor bir challenge'a benzemiyor ama ben geçtim. Yeter abi yeter. Challenge görmek istemiyorum hayatımın herhangi bir evresinde. Ne oldu? Hayır dur. Hayır yapma. Kurbağa. Heh, güzel. Abi ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun ya? Hayır. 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 Ama neyse. En azından şöyle kayıt alalım. Geri çıkalım.
Yani ben ne yapacağım buradan ya? Yeter ya. Ellerim ağrıdı ya. Yeter artık, geçmek istiyorum bunu. Bilmiyorum. Bir daha hadi bir daha deneyelim de son yani. Abi ben abi ben anlamadım ama yeter. Böylelikle bir bölümü daha bitirdik. Beğendiyseniz beğenin, abone olun, yorum yapın, Discord'a gelin falan filan. Hadi bir sonraki bölümde görüşürüz. Bu tarz oyunları çok fazla oynamak istemiyorum. Çünkü gerçekten ellerimi ağrıtıyor. Hiç gerek yok yani böyle bir şeye. Ama neyse, hadi görüşürüz.